Trajikomik yani, bu bir gerçek. Şimdi bir tiyatro oyunu oynuyorlar. Sanırım Rojbaş oyunuydu.
Hı hı.
Eğer bir yanlışlık varsa da affola.
<laughs> Aynen.
Kemal Hoca sahnede oyununu oynuyor, repliği bitiyor ama sahneden çıkan her oyuncunun tekrar gelmesi gerekiyormuş. Sahneden çıkan her oyuncu kulisten geri gelmiyor. <laughs> Ve Kemal Hoca diyor ki ben bakıyorum diyor, kulise giden oyuncunun gelmesi gerekirken oyuncu yok.
Ama yok.
Her giden gelmiyor, giden gelmiyor. Diyor ki en son arkada polisi görmüş işte. Yani diyor ki belki de istisnasız bugüne kadar yaptığım en uzun doğaçlama diyor o sahneydi diyor. Biliyorum ki eğer gitsem oyun bitecek, durdurulacak. Kulise gitsem, çünkü kulise de gidip gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani kulise gitsem polis tutacak, sahne boşta kalacak, seyirciler bekleyecek. Ve diyor oyun bitene kadar diyor herkesin repliğini kendim söyledim.
Oyunumu oynayayım.
Doğaçlama yaptım ta ki oyunu bitirene kadar.